Tabii denince yerli ve milli gururumuz.
Valla tabii denince aklıma gelen ilk şey şu an Gassal.
Tabii deyince aklıma ilk gelen şey bizi kaliteli işlerle, kaliteli içeriklerle, güzel yapımlarla buluşturan bir platform geliyor.
Tabii deyince aklıma gelen ilk şey kaliteli içerik.
Tabii deyince aklıma ilk gelen şey Türkiye.
Toz Koparan İskender.
Toz Koparan İskender.
Benim de gözlerimin önünde büyüyen bir platform oldu. TRT benim için bir aile ise tabii de bir aile benim için.
Eğlence ve bol bol içerik. Neredeyiz? Tabii'deyiz.
Vallahi benim öncelikle tabii kendi dizimiz olan Tozkoparan İskender geliyor. Aynı zamanda Şampiyonlar Ligi maçları geliyor.
Çağan'ın da söylediği gibi tabii ki de Toz Koparan İskender geliyor yani.
Tabii denince aklıma gelen ilk şey nedense hep mahalle oluyor. Mahallede her şeyin onaylandığı böyle aileler vardır ya, böyle sokağa çıkarlar, otururlar, bir çay alabilir miyim? Tabii, kahve içelim mi? Tabii, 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 tabii deyince büyük ihtimalle bizim bu tabii hikayemiz de öyle bir içtenliği şey yapıyor, temsil ediyor. Aklıma hep öyle bir şey çağrıştırıyormuş gibi geliyor.
Daha önce TRT1'de televizyonda başlayan hikayemizi Tabii'nin kuruluşuyla beraber Yeşil Deniz Milenyum adı altında Tabii kanalına çektiğimiz için kusura bakmayın, aklıma Yeşil Deniz Milenyum geliyor ilk.
Muhabir, maçlar. Maçları çok fazla takip ediyorum.
İlk göz ağrılarından biri Mevlana'da oynamıştım. Gıyasettin Keyhüsrev'e hayat vermiştim. Tabii duyar duymaz ilk aklıma gelen şey bu.
Şimdi kendi işim diye demek istemiyorum ama Kardan Aydınlık projesi Gazali.
<laughs> Önünde büyük açık bir gelecek gördüğüm, Derya Deniz, bir gelecek gördüğüm bir platform.